Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam webinarımıza başlıyoruz. Webinar hakkında bilgi edinmek isteyenler için hemen kısaca açıklayayım. Şu an ekranda gördüğünüz gibi bu webinarda hgvtrade sitesini nasıl kullanacağınızla alakalı detayları vereceğim. Ayrıca bunun dışında hisse, forex, kripto paralarda nasıl seçim yapıyoruz? Siteyi nasıl daha iyi kullanacağız? Ghost Fibo nedir? Ghost Fibo'nun önemli seviyeleri nerelerdir? Bunlara bakacağız beraber. hgvtrade lazeri nasıl kullanmalıyız, nasıl yorumlamalıyız bunu detaylı anlatacağım. YouTube videolarında bahsediyorum zaten. Ondan sonra bunun dışında uygulama olsun diye sizin seçtiğiniz herhangi bir sembolde yine birlikte analiz yapmayı öğreneceğiz. Bu analizlerde dip zirveler ve bu dip zirvenin nasıl kullanılması gerektiğini göstereceğim. Benim siteyi anlatmamın dışında sizin nasıl kullandığınızla alakalı soru cevap yapacağız ve uzun bir webinar planlıyoruz. Umarım herkes için faydalı olur. Akşam saat 9'da görüşeceğiz. Öncesinde hepinize mail adreslerinize katılım linklerini göndereceğim. Akşam görüşmek üzere. Evet, herkese merhaba. Sasa'ya bakacağım hızlıca. Bugün akşam webinarımız olduğu için videoları kısa tutacağım bu hafta sonu. Ama yine de izleyenler için yine bir şeyler vermiş olalım. hgvtrade lazeri atalım önce bir bizim elimizde böyle bir yazılım varken mutlaka neyi ölçmemiz gerekiyor? Gücünü ölçmemiz gerekiyor. Şimdi baktığınızda SASA hissesinde şurada bir güçlenme söz konusu olmuş. Rengi değiştirelim. Şurada bir güçlenme söz konusu olmuş trendde. Bu güçlenme hala devam ediyor. Bir küçük yataylık söz konusu ama hala güçlü gösteriyor. Biz ne diyoruz? Asla ve asla sadece trendle alakalı, güçlülük güçsüzlükle alakalı kısma bakmayacağız. Ne yapacağız? Önce bir uzun vadeyi, büyük dalgaya bakacağız. Hemen burada büyük dalgayı açıyoruz. Önce bir ne durumdayız? Şimdi gördüğünüz gibi daha önceden de hep söylediğimiz 44.48 seviyesinin üzerinde kalmayı başarmıştı burada. Aynı şekilde burada da negatif bir görüntü oluşsa da kapatmayı başardı. Yine Cuma günü kapanışında burada son 3 mumda üzerinde kapatmayı başardı. Şu an için 44.48 destek olarak çalışıyor görünüyor. Şimdi buradan sonra eğer yukarı yönlü bir hareket olacaksa ve burada güçlülük söz konusu, bizim önümüzde tekrar hangi seviye? 51.97 seviyesi direnç olacak. Burada şunu unutmayın. Daha önce bu seviyeyi denemiş bakın.
Bu arada yorumların, beğenilerin altında bazen hani yorum olarak gelmiyor da beğenmeyen arkadaşlar çıkıyor. Orada şunu çözemiyorum. Yani bu bir matematiksel hesaplama ve gördüğünüz gibi bu matematiksel hesaplamalarda şöyle bir çalışma durumu var. Yani bu kadar çalışıyorken neyi beğenmiyorsunuz bilmiyorum ama beğenmemek önemli değil. Yazın, eleştiri yapın. Ben dinlemek istiyorum. Bir problem, bir eksik varsa onu da videolarda anlatmak istiyorum. Ama şu an sistem gayet testlerde de, bizim yaptığımız videolarda da daha önceki videoyu izleyenler de bu seviyeler aynı şekilde devam ediyor, çalışıyor. Bu seviyelere dikkat etmenizde fayda var. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Buradaki ana destek aşağı yönlü kırıldığı zaman en yakın destek bölgesi 20.22. Gelir mi gelmez mi, olur mu olmaz mı o değil. Bizim burada önemli olan takip etmemiz. Şimdi bu kadar büyük bir mesafeyi tabii ki takip etmeyeceğiz. Ne yapacağız? Yani buradaki desteği beklemek değil dert. Ne yapacağız? Hemen gideceğiz. Biz burada uzun vadeyi kaldıracağız ve orta vadeye bakacağız. Çünkü orta vadeden kontrol etmemiz gerekiyor. Orta vadede şurada büyük bir boşluk oluştu diyenler oluyor genelde. O büyük boşluk değil. Her şeyin hesaplaması farklı. Bu büyük boşluk aslında uzun vadede bir destek olan 44.48'e geliyor. İstiyorsanız bunu böyle atarsınız, böyle izleyebilirsiniz. Peki burada önemli nokta neresidir derseniz, akşam webinarda yine uzun uzadıya niye olduğunu da anlatacağım. Bir ana desteğiniz varsa elinizde, eğer görüntüye bir geçiş noktası düşmemişse hesaplamalara, şunu yapacaksınız. Yukarıda önemli olan yer, ana destek için konuşuyorum. Ana desteğin hemen üzerindeki değil, bir üstündeki bölgeyi, yani şurası geçilmesi gereken, yukarı yönlü kırılması gereken seviyedir. Yani ben 47.34'ü kırmadığı sürece buradaki hareketlerde çok heyecan yapmam şahsen. Bu yine sizin tercihiniz. İkincisi, aşağı yönlü hareketlerde 41'e düştüğü zaman ben şahsen kendimi çok tedirgin olmam. Çünkü yine alttaki değil bir alttakine iniyoruz. 40.40. Bunu da aşağı yönlü kırmadığı sürece büyük bir tedirginlik yaşamam. Bu bölgeyi takip ederim. Diyeceksiniz ki yani bu kadar geniş mi bakmak gerekiyor? Hayır. Yani elinizde orta vade, uzun vade nasıl tutuyorsunuz bilmiyorum. Hisse benim elimde yok bu arada. Herhangi bir işlemim yok SASA hissesinde. Siz burada kendiniz bu ara desteği de kullanabilirsiniz. Yani 41.96 kullanılmayacak mı manasında değil. Burası benim için tedirgin edici bir nokta olmaz. Benim için sıkıntı noktası burada başlar. Yani 40.40'da başlar. Yukarıda da mesela 46'ya gittiği zaman çok büyük bir heyecan yaşamam açıkçası. Ama 47'nin üzerine atmaya başladığı zaman artık tekrar bir SASA'da ne oluyor acaba diye bir bakardım. O yüzden bu seviyeleri söylüyorum. Şu an dediğim gibi dirençle hgvtrade lazerde şu an Güçlenmiş görünüyor. Buradaki muma rağmen güçlü pozisyonunu sürdürüyor. Pazartesiden itibaren tekrar buradaki pozisyonları takip etmeye devam edeceğiz. Akşam Sasa'yı isteyen çok vardı üyelerimiz içerisinde. Onlarla da daha detaylı konuşacağım zaten. Şimdilik en azından küçük bir fikir olsun. Üye olmayan arkadaşlar da faydalansınlar kısmen de olsa. Onların da gözünün önünde böyle bir şey bulunsun.